Arkadaşlar merhaba. Bugün benim için iğrenç bir gündü. Bugün hiç ders çalışmadım. Bakın bu kadar beş tane görev yazdım. Ama hiçbirini yapmadım. Çünkü bugün, bugün zaten çok kötü bir gündü. Berbat bir gündü. Sabahleyin hastaneye gittim. Yani eve geldikten sonra zaten o yorgunlukla uyudum. Sonrasında çalışamamam için başka şeyler oldu ama bu şekilde hiç çalışmadım. Oysa dün, yarın bu görevleri kesinlikle bitireceğimi düşünüyordum. Hani kendimi öyle şartlandırmıştım ama bugün de hiç çalışmadım. Maalesef bir günüm de böyle geçti. Umarım benim yaptığım gibi geç, benimki gibi geçmiyordur sizin günleriniz. Görüşmek üzere.